Saray'ın 12-13 uçağı var. 7-8 sarayı var. Bunlara para var. 2 trilyon TL bu yıl 2025 bütçesinden faize para vereceğiz. Para var. Demek ki parayla ilgili bir sorunumuz yok. Ben şu soruyu sizler aracılığıyla sormak isterim. Çok canımız acıyor. 23 yıldır ormanlardan elde ettiğiniz suntaya dönüşen, ahşaba dönüşen, kısaca ticarete dönüşen o ürünlerin parasını ne yaptınız kardeşim? O ürünlerin aldığınız parayı uçağa, orman planlamasına, amenajmana, yangın yollarına, o yangın yollarının önüne selvi ağaçları dikerek kozalakların atılmasına, uçmasına engel olsaydınız bugün bu olmazdı. O zaman ne diyeceğim ben? Kime suç bulacağım? Nem az diye gökyüzüne mi suç bulacağım? Rüzgar var diye iklime mi suç bulacağım? Hava sıcak diye iklime mi suç bulacağım? Kime suç bulacağım ben? Bu işin bütün sorumlusu maalesef iktidarın temel politikaları.